Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de terbiyeli tavuk lokanta usulü haşlama yapacağım. Ocağımın altını açtım. Şimdi malzemelerimi sizlerle paylaşıyorum ve yapımına geçiyorum. Öncelikle 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Yağım eridikten sonra bir tane soğanımı yemeklik doğradım. Onu yağda biraz kavuruyorum. Şöyle 5 dakika kavrulan soğanımın içine bir tane havuç rendeledim. Rengini vermesi için rendeledim. Şöyle güzel rengi çıkana kadar havucumla soğanımı kavuruyorum. Havuçlarım da kavrulduktan sonra şöyle tavuklarımı içine alıyorum. 3 diş sarımsak atıyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzla 1 çay kaşığı karabiberimi de ilave ettikten sonra kaynatmış olduğum suyumu ilave ediyorum. 1,5 litre su kullandım. Şimdi bu şekilde 10 dakika pişmesini bekliyorum. Yemeğim 10 dakikadır pişiyor arkadaşlar. Şimdi içerisine şöyle halka halka doğramış olduğum havucumu ilave ediyorum. Ve biraz iri doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Yemeğim burada pişerken biz de terbiyesini hazırlıyoruz. Yemeğimin terbiyesi için şöyle 1,5 yemek kaşığı un alıyorum. Yarım limonun suyu, şöyle bir çay bardağı da su ilave edip sosumu karıştırıyorum. Terbiyemin içine şöyle çay kaşığının ucuyla az bir zerdeçal da katıyorum. Yemeğin pişmesine yakın terbiyesini de ilave ediyorum. 10 dakikada terbiyesiyle beraber yemeğimi pişiriyorum.
Yemeğim pişti. Altını kapattım. Şöyle yemeğimi servis tabağıma da aldım arkadaşlar. Şöyle de maydanozla süslüyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.